Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yılları savaştan yeni çıkmış, yorgun ve yıpranmış bir ulusu çağdaş uygarlık seviyesine ulaştıracak girişimlerin başladığı zamanlardı. Sosyal, ekonomik ve kültürel kalkınmanın temelinde de eğitim alanında ciddi reformlar yapmak vardı. Yurdun her yerinde yabancı okullar yaygındı ama Türk çocuklarına yabancı dilde eğitim veren, aynı zamanda Türk inkılabını, Türk tarihini öğreten okullar yoktu. Ayrıca olanaksızlıklar nedeniyle eğitim imkanı bulamayan, zeki ve başarılı çocuklara da bir yardım eli uzatmak gerekiyordu. İşte Mustafa Kemal bir Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında yaptığı konuşmada bu hedefleri gerçekleştirmek için yapılması gerekenlere işaret ediyordu. Bilim ve eğitimde ilerlemeye yönelik genel isteği yerine getirebilmekten daha çok uzağız. Önümüzdeki yıl için sizlerden devletçe yapılabilecek en büyük özveriyi rica ederken, varlıklı olan vatandaşlarımıza da korumalarına verilmiş olan çocuklarımızı özel girişimleriyle okutup yetiştirmelerini önemle öğütlerim. Ulu Önder bu konuşmasıyla özel girişimlerin eğitim alanında devlete yardımcı olması gerektiğini açıkça ifade ediyordu. Bu konuşma Türk Maarif Cemiyeti'nin kuruluşunun temel dayanak noktası olacaktı. Çoğu Cumhuriyet'in kurucuları arasında yer alan, dönemin önde gelen isimlerinin bir araya gelmesiyle otuz bir Ocak bin dokuz yüz yirmi sekizde Türk Maarif Cemiyeti kuruldu. Derneğin kurucu başkanı dönemin başbakanıydı. Türk Maarif Cemiyeti yaratıcısı Atatürk'ün himayesine alındı ve Cumhurbaşkanı Türk Eğitim Derneği'nin yüksek koruyucusudur hükmüyle Atatürk'ün bu yöndeki düşüncesi kendinden sonraki cumhurbaşkanlarına da iletildi. Ana tüzüğe göre cemiyetin amacı Türkçe ve yabancı dilde eğitim veren okullar kurmak, öğrencilerin barınmaları için yurtlar açmak ve ülke genelinde maddi imkanları yeterli olmayan başarılı çocuklara burslar vererek eğitimlerine devam etme olanağı sağlamaktı. Türk Maarif Cemiyeti bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında burslar vererek çalışmalarına başladı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında cemiyetin beş yıldızlı ve meşaleli amblemi bugünkü şekil ve renkleriyle dernek amblemi olarak seçildi. Amblemdeki ay Türk bayrağını temsil ediyordu. Yıldızlar, derneğin kurucusu olan ilk yönetim kurulu üyelerine saygı ve sevgiyi ölümsüzleştirmek adına ambleme yerleştirilmişti. Eğitim sembolü olan meşale ise yurt genelinde Türk çocuklarını aydınlatmayı amaç edinen cemiyeti simgeliyordu. Cemiyet, özel okul kurma çabalarını bin dokuz yüz otuzda Ankara Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nda açtığı anaokuluyla başlattı. Hemen arkasından Yenişehir Özel İlk ve Ortaokulu açıldı. Bu okulun öğrencileri Türkiye'nin yabancı dilde eğitim veren ilk Türk kolejinden mezun olacaklardı.
Eğitim ve öğretim alanında devlete büyük katkıda bulunduğu için Bakanlar Kurulu on iki Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda Türk Maarif Cemiyeti'ni kamuya yararlı dernek olarak ilan etti. bin dokuz yüz kırk altı yılında cemiyetin ismi Öztürkçeleştirildi ve Türk Eğitim Derneği oldu. Cumhuriyet'in en köklü kuruluşlarından biri olan Türk Eğitim Derneği'nin amacı, Atatürkçü devlet adamları yetiştirmek ve meşalesini Türkiye'nin her yerine yayarak Cumhuriyeti sonsuza dek korumaktır. Kuruluşundan bu yana ekonomik imkansızlıklar nedeniyle öğrenim olanağı bulamayan kırk yedi binden fazla çocuğa kendi öz kaynaklarıyla karşılıksız öğrenim bursu veren Türk Eğitim Derneği, Ulu Önder Atatürk'ten emanet aldığı meşaleyle birçok çocuğun geleceğini aydınlatmayı hedefliyor. Türk Eğitim Derneği hem yurt içinde hem yurt dışında yabancı dilde eğitim veren okullar ve yurtlar açmayı ve Türk eğitim standartlarını çağdaş seviyeye taşıyacak bilimsel platformlar oluşturmayı amaçlıyor. Araştırma projeleriyle eğitim sisteminin sorunları ve çözümleri konusunda toplumu bilinçlendirmek ve Türk eğitim politikasının oluşturulmasında söz sahibi olmak derneğin ana misyonları arasında yer alıyor. Bugün ülkenin her köşesine eğitim meşalesini taşıyan Türk Eğitim Derneği, üniversitesi, okulları, temsilcilikleri, öğrenci yurdu, mezun dernekleri ve okullarının spor kulüpleriyle ülkemizin eğitim alanındaki en büyük sivil toplum örgütüdür. Bünyesindeki okullarda çağdaş, bilimsel, Atatürk ilkelerine bağlı, dünyadaki gelişmeleri yakından takip edebilen, yaratıcı ve düşüncelerini doğru ifade edebilen gençler yetiştiren Türk Eğitim Derneği, eğitim alanındaki tecrübesini yüksek öğrenime de taşıyarak T E D Üniversitesi'ni açtı ve ilk öğrencilerini iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında kabul etti. Türk Eğitim Derneği, üniversite öğreniminin sonuna kadar verdiği burs uygulamasıyla daha çok gencimizin geleceğini aydınlatmak için çalışıyor. Dernek, ayrıca dünya standartlarında eğitim modellerinin uygulandığı Türk Eğitim Derneği okullarının tüm yurda yayılmasını hedefliyor.
Türk Eğitim Derneği'nin okullarının olduğu yerlerde sadece bir özel okulu zihniyeti değil, o ilin eğitim kalitesini yükseltmek en büyük hedeflerimizden bir tanesidir.
Türk Eğitim Derneği, hedeflerini Türkiye sınırlarının dışına da taşıyor. Uluslararası oluşum ve etkinliklerde yer alarak, yabancı ülkelerden öğrenci kabul ederek ve yurt dışında okullar açarak sadece Türkiye'de değil, dünyanın seçkin eğitim platformlarında da söz, ilgi ve otorite sahibi olmak için çalışıyor.